on üç aydır ödenmeyen maaş ve tazminatları için Karaman Ermenek'te eylem başlatan madenciler aradan yirmi bir gün geçmesine rağmen hala seslerinin duyulmasını bekliyor. Madenciler son çare olarak meclis açıldıktan sonra Ankara'ya yürümeyi planlıyor.
Bugün direnişimizin yirmi birinci günü.
Hakkımı almak için buradayım. dokuz aylık çocuğumun rızkını kimseye yedirmeye niyetim yok.
Patronun ödemeye yanaşmadığı o on üç aylık maaş, dokuz aylık bebeğinin mama parası, bez parasıydı aslında. Karaman Ermenekli madenciler Ankara'ya yürümeye hazırlanıyor.
Patrondan para istedim, bana para lazım dedim, bana da lazım dedi. Çocuğum e, iki aydır hasta, hastaneye götüremiyorum.
Direnişimizin yirmi birinci günündeyiz. Burada açlık, susuz, sefalet haldeyiz. Bizi hiç kimse dikkate almıyor.
on üç aydır ödenmeyen maaşları ve tazminatları için kömür ocağının önünde seslerini duyurmaya çalışıyor madenciler. yirmi bir gündür eylemdeler. Bugüne dek muhalefet partileri hariç gelip dertlerini dinleyen olmadı.
üç haftadır sesimizi ne bir yetkili, ne bir siyasi iktidar, ne patron hiç kimseye duyuramadık.
Sabrımız kalmadı, sabrımız tükendi. Üç çocuğumun rızkını yedirmeyeceğim.
Benim yaşım yirmi sekiz, on üç aydır maaş alamıyorum. Babamdan para istemekten utanır duruma geldim artık. Yeter artık, bu düzen bitsin.
Hiçbirinin yüzü gülmüyor. Kimi babasından para istemekten utanıyor artık. Kiminin birinci sınıfa başlayacak çocuğu var. Eline ekmek parası bile geçmezken okul masrafını nasıl karşılayacağını düşünüyor kara kara.
Yarın ilkokula gidecek çocuğum var. Bir tane birinci sınıfa başlayacak. Eve gidip onunla görüşmek bile istemiyorum. Çünkü çocuğun bir, bir sürü isteği var. Baba bu alacak, baba bu alacak.
Kimi dokuz aylık bebeği için orada.
dokuz ay önce çocuğum oldu ve çocuğuma ben bezinin mamasını başkalarından isteyerek alıyorum. Artık ben başkalarına mahcup olmak istemiyorum. Hakkımı istiyorum.
on üç aydır cebimize beş kuruş para girmiyor. Buradan masa başındaki çalışanlara sesleniyorum. on üç ay maaş almasanız ne yapardınız? Yetkililer, size sesleniyorum. Bizim mağduriyetimizi anlayın artık. Çaresiziz.
Karaman Ermenekli işçiler son çare olarak Ankara'ya, meclise yürümeyi planlıyor.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Ankara, Ankara, duy sesimizi. Bu gelen madencinin ayak sesleri.